Açılışını yaptığımız Düzbağ içme suyu isale hattı ile Doğanpınar Barajı'nın Gaziantep'imize, bölgemize, ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Koronavirüs salgınının dünya ile birlikte ülkemizi de etkilediği bir dönemde ne sağlık hizmetlerimizden ne de yatırımlarımızdan taviz veriyoruz. Hayata geçirdiğimiz tedbirlerle salgının artış hızını kestik. İnşallah vaka ve ağır hasta sayılarının hedeflediğimiz seviyelerin altına düşmesiyle sınırlamaları peyderpey kaldırmaya başlayacağız. Bunun için 83 milyon hep birlikte tamam diye kısalttığımız temizlik, maske ve mesafe kurallarına sıkı bir şekilde uyması gerekiyor. Milletimizin hiçbir ferdini salgın döneminde sahipsiz bırakmadık. Üretimi ve istihdamı sürdürmek için gereken her türlü tedbiri aldık. Her desteği sağladık. Böylece hiçbir vatandaşımızın işsiz ve açsız kalmamasını temin etmeye çalıştık. Çiftçiyi, esnafı asla unutmadık. Bunun yanında kiralarda vesaire düzenlemelere gidiyoruz. Onları da kısa zamanda Hazine ve Maliye Bakanlığımız olarak büyük ihtimalle kabine toplantımızın ardından açıklayacağız. Sanayicimizin, küçük ve orta ölçekli işletmelerimizin, esnafımızın finansman ihtiyacını karşılamaya yönelik pek çok destek programını hayata geçirdik. Gelişmiş ülkelerin dahi başa çıkmakta zorlandığı böylesine kapsamlı bir sağlık ve ekonomi krizini hamdolsun herhangi bir yıkıma veya kitlesel sefalete meydan vermeden bugüne kadar getirdik. Aşı çalışmalarında gelinen seviye itibariyle inşallah önümüzdeki döneme çok daha umutla bakıyoruz. Yerli aşımızın devreye gireceği tarihe kadar ihtiyacımız olan aşıların bağlantılarını büyük ölçüde tamamladık. Önümüzdeki bahar aylarından itibaren her şeyi salgın gerçeği çerçevesinde olabilecek en iyi seviyesine getirmek için tüm gücümüzle çalışıyoruz. Çıkış yolunun yatırım, üretim, ihracat, istihdam olduğu inancıyla ülkemizi yeniden cazibe merkezi yapacak reformların hazırlıkları içindeyiz. Hukuki ve idari reformlarla ülkemizi yeniden yapılanan küresel, siyasi ve ekonomik düzende ilk ona sokmayı hedefliyoruz. Birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimize sıkı sıkıya sahip çıkarak ülkemize yönelik tüm iç ve dış tehditleri boşa çıkartarak demokrasimizi ve ekonomimizi güçlendirerek inşallah hep birlikte hedeflerimize ulaşacağız. Değerli arkadaşlar, su hayattır.
Ülkemiz zengin su kaynaklarına sahip olmadığı için mevcut imkanlarımızı en verimli şekilde kullanmamız şarttır. Bilindiği gibi oldukça kurak bir yıl geçiriyoruz. Yağış oranlarının neredeyse yarı yarıya azaldığı şu dönemde hep birlikte su tasarrufuna önem vermemiz gerekiyor. Salgın tehdidi sebebiyle temizlik amaçlı su kullanımında ciddi artış yaşandı. Kurumlar ve vatandaşlar olarak el ele vererek hem etkili hem tasarruflu bir su yönetimine ihtiyacımız bulunuyor. Elimizdeki imkanları küçük tedbirlerle destekleyerek barajlarımız yeniden suyla dolana kadar dikkatli hareket etmeliyiz. Bu vesileyle devlet su işlerimizin tüm mensuplarına ülkemize bu değerlerin kazandırılmasındaki emekleri ve gayretleri için teşekkür ediyorum. İsale hattının açılışını yapmakta olduğumuz Gaziantep'in 2050 yılına kadar olan su ihtiyacını karşılayacak Düzbağ İçme Suyu Projesi ülkemizin ikinci büyük içme suyu projesidir. Projesi Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ne, inşası Devlet Su İşleri'ne ait olan bu eser, Fırat'ın kollarından biri olan Göksu Çayı'nın suyunu Gaziantep'e naklediyor. Suyun doğal eğimle temini sayesinde tek kuruş enerji masrafı yapılmadan şu ana kadar şehrimize 110 milyon metreküp su sağlandı. Böylece belediyemiz vatandaşlarımıza kaliteli ve ucuz içme suyu hizmeti verme imkanına kavuştu. Nitekim belediyemiz içme suyunda %27 indirim yaparak bu avantajı halkımıza hemen yansıtmıştır. Hizmete açtığımız ilk etap yıllık 100 milyon metrekübe yakın suyu aktarma kapasitesine sahiptir. Barajı ve arıtma tesisiyle diğer etapta devreye girdiğinde bu rakam 174 milyon metrekübe çıkacaktır. Doğantepe Barajı ise 153 milyon metreküp su depolama kapasitesiyle 80 bin dekar alanı sulayacak bereket kaynağı bir projedir. İnşası 7 yıl süren ve yüksekliği 55,5 metreyi bulan, maliyeti 660 milyon lira olan bu baraj sulama kanalları tamamlandığında ülkemize yılda 51 milyon lira katkı ve 28 bin kişiye de ilave istihdam sağlayacaktır.
Halen Kayacık Barajı ve sulaması ile 120 bin hektarı sulanan topraklarımıza Doğanpınar Barajı ve sulamasıyla 80 bin dekar daha ilave ederek Gaziantep ve Kilis arasındaki bölgeyi ülkemizin en önemli tarım üretim merkezlerinden biri haline dönüştürüyoruz. İlk etapta 18 bin hektarlık kısmı önümüzdeki sulama mevsimine yetiştirecek, kalanları da peyderpey tamamlayacağız. Tabii Gaziantep'teki tek baraj ve gölet yatırımlarımız bunlardan ibaret değildir. Bugüne kadar tamamlananları bir kenara bırakıyorum. Halen proje ve inşaat safhasında olan çok sayıda yatırımımız var. Bir taraftan barajlar, bir taraftan malum dev isale hatları, bunları milletçe izleyelim. AK Parti iktidarı demek, hizmet iktidarı demektir. İşte şu anda Halep oradaysa arşın AK Parti iktidarı demek, hizmet iktidarı demektir. İşte şu anda Halep oradaysa arşın Gaziantep Düzbağ içme suyu isale hattında ve Doğanpınar Barajı açılış töreninde gördüğünüz gibi. Ona göre İstanbul'dan sizlere selamlar. Ya Allah, Bismillah. Abdülhamit Bey butona bastınız değil mi? Bekir Bey bastınız mı? Fatma Hanım bastınız mı? Hayırlı olsun.
Bastık efendim, bastık efendim.
Bastınız ama size bir şey kalmadı galiba.
Suya hasret kaldığımız ya.
Makas falan yok mu size?
Efendim buton var. Bir de şöyle bir şey düşündük. Suya hasret kaldığımız bugünlerde genç kızlarımız Gaziantep yerel kıyafetleriyle buradan menba suyu kalitesinde suyumuzu bize ikram edecekler. Eğer müsaade ederseniz sizlerin yerine de içeceğiz efendim.
Afiyet olsun. Bunlar biliyorsunuz büyüklerimizin ifadesiyle abı hayattır.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Yani hayat suyudur. Abdülhamit Bey maskeyi çek de öyle iç. Abdülhamit Bey maskeyi çek de öyle iç. Hayat suyu. Afiyet olsun.
Efendim.
Sağ olun.
Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, yapılan bu dev yatırımlarla Gaziantep şehrimizi de su alanında ihya ediyoruz. Gaziantep'te Türkiye'nin en büyük ikinci içme suyu projesini hayata geçiriyoruz. Bu proje regülatöre dayalı isale hattı, içme suyu arıtma tesisi ve Düzbağ Barajı olmak üzere 3 aşamadan oluşuyor. Proje sayesinde ilk etapta regülatör vasıtasıyla yıllık 96.6 milyon metreküp Düzbağ Barajı devreye girdiğinde ise yıllık 173.6 milyon metreküp içme ve kullanma suyu temin edeceğiz. Bugün açılışını yapacağımız Düzbağ isale hattı kapsamında toplam 144 kilometreyi bulan isale iletim ve dağıtım hatları ile regülatör inşaatlarını tamamladık. Ayrıca şehre doğal eğimle su temin edilmesi maksadıyla 3600 metre uzunluğunda ve 5.6 metre çapında bir tünel açtık. Suyun doğal eğimle temin edilmesi sayesinde yıllık 100 milyon liralık da enerji masrafından tasarruf sağlamış olacağız. Birinci aşamasını tamamladığımız Düzbağ projesiyle Gaziantep'in 2028 yılına kadar olan su ihtiyacını garanti altına aldık. Projenin bu ilk aşamasını toplam 2.6 milyar liralık bir harcama ile 2 yıl gibi kısa bir sürede hizmete açmış oluyoruz. Diğer iki aşamasını da önümüzdeki dönemde tamamlayarak Gaziantep'in 2050 yılına kadar içme ve kullanma suyu ihtiyacını da çözmüş olacağız. Şahsım ve yüce milletimiz adına en derin şükranlarımı arz ediyorum.